Geleceğim dedim kızım. Bilmiyorum şimdi, ilk fırsatta işte.
Lütfen. Anne sana ihtiyacım var.
Doğru söyle bana. Allah korusun kötü bir şey yok değil mi? Ameliyat oldum bitti.
Yok, merak etme. Ama gel.
Tamam çocuğum tamam, geleceğim. İyi bak kendine, çok dikkat et. Geçmiş olsun, hadi çok öpüyorum. Hadi ağlama yavrum. Teşekkür ederim. Çok iş var burada, daha çok. Yavaş yavaş toplayacağız işte. Duydu mu?
Bu Şevket'in karısı mı?
O, aman o.
Dur dur yırtma dur. Dur.
Nereden çıktı bu? Kalmış burada, Allah kahretsin. Duydu vallahi, duydu. Nasıl görmedik geldiğini. Eyvahlar olsun. Ne diyeceğim ben şimdi? Ay. Yandım ben, yandım.
Resimdeki gelin miydi?
Evet dedim ya. Ay Allah.
Burada sizinle mi oturuyordu o da?
Ay köpürecek. İyisi mi çıkmayayım şimdi?
Hep beraber oturuyordunuz öyle mi?
Ne alaka şimdi Mithat Bey? Ay ölüyorum ben burada canım. Siz de ah. Ay.
Yengem ya.
Ay.
Korkma korkma. Sana bir şey soracağım. Şimdi sizin bu Şevket.
Hayriye Hanım.
Ay. Eyvah eyvah.
Hayriye Hanım.
Geliyorum. Ne oldu?
Niye oyalanıyorsun aşağılarda? Gel bakayım. Gel de konuşalım.
Mutfakta işim vardı da.
Sen hiç akıllanmayacak mısın Hayriye? Ben sana onunla görüşmeyeceksin demedim mi? Kaşla göz arasında gidip gidip aradın. Beni çiğnedin yine. Ezdin geçtin.
İnsafın yok mu Ali Rıza? Çocuk hasta. Ameliyat olmuş. Sen hala kendini düşünüyorsun.
Bana bunu nasıl söylersin sen? Hasta diye affedecek miyiz? Unutacak mıyız yaptıklarını? Bize çektirdiklerini unutacak mıyız?
Şşt, yavaş.
Hastaymış.
Bugüne kadar hep hastalığını kullandı bize karşı. Utanması yok, sıkılması yok. Benim başım öne eğdi yetmedi. Kardeşinin evliliğini yıkmaya kalktı. Necla ne diye geldi bu kapıya ha? Ne çabuk unuttun.
Ay sus Allah aşkına sus.
Hep sus, hep sus. Burama geldi artık. Yeter yüz verdiği şunlara. Senin yüzünden tepeme çıktılar.
Hey Allah'ım yarabbim.
Onu sakla, bunu sakla. Her şeyi örtbas et. Hep senden yüz buldu. Ortak oldun yalanlarına. İdare ettin hep. Kızlarına bir oldun, onların oyuncağı ettin beni.
Tansiyonun çıkacak, sus ne olur.
Yalan mı? Parmağınızla oynattınız beni. O kadar söyledim, dinlemedin. Yine yaptın yapacağını.
El alemin adamı sesimizi duyacak, yapma.
O da biliyor rezilliğinizi. Gizli gizli onun telefonundan kızını ararken beni ne duruma düşürdüğünü farkında değil miydin?
Allah'ım yarabbim sus.
Ayyuka çıktı artık. Kimden ne saklıyoruz ha? Ben sana demedim mi? Bizim Leyla diye bir kızımız yok. Görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın demedim mi ha? Neden sen beni adam yerine koymuyorsun?
Bağırma koca sesinle.
Ya, nedir senden çektiğim be? Mithat Bey.
Patron. Ben sana bir şey diyecektim de. Şimdi biz yengemle Ardiye'deyken...
Demeyin efendim. Bu konuda bana tek kelime söylemeyin, yeter. Dinlemek istemiyorum artık.
Yok, ben başka bir şey diyecektim. Ev meselesiyle ilgili benimki.
Çıkacağız efendim. En kısa zamanda çıkacağız, merak etmeyin.
Yahu ne celalleniyorsun? Ben oturun istediğiniz kadar diyecektim.
Biliyorsunuz, kiralık miralık bulup gideceğiz işte.
Ya madem birkaç ay sonra rahata çıkacaksınız. Ne diye kiralık evle uğraşıyorsunuz? Burası da sizin eviniz, oturun işte.
Şimdi sırası değil lütfen.
Patron, bu katı yaptıracak param kalmadı zaten. Boş duracağına siz oturun, ne var?
Olmaz öyle şey, olmaz. Kapatın bu konuyu.
Fena fikir değil.
Hayriye.
Kızma yengeme. Biliyorum huyunu, kabul etmezsin. Yahu peki kirayla otur öyleyse, ne yapayım?
Ay taşınma masrafından kurtuluruz hiç değilse.
Bunu sonra konuşalım istersen. Şimdi konumuz başka.
Benden söylemesi. Düşünün isterseniz.
Gözünü seveyim böyle bir günde yapma Ali Rıza. At bir kenara hepsini, çocuğumuz o bizim.
Benim Leyla diye bir çocuğum yok. Yok dedim sana. Bu eve adımını bile atmayacak dedim. Bir daha aradığını konuştuğunu duyarsam çok fena olur. Anladın mı beni? Çok fena olur.
Ah yeter ama. Ay bıktım senin kuru inadından. Anneyim ben, anne. Sen vazgeçersin belki ama ben vazgeçmem evladımdan. Ameliyatta çocuğumu görmekten men edemezsin beni.
Hele öyle bir şey yap.
Ömür boyu bir daha bakmam senin yüzüne.
Bakmazsan bakma. Yeter, yeter artık. Ay. Çocuğum acı çekiyor orada. Benim içim yanıyor. Sen kalkmış hala benim dediğim olsun diyorsun.
Ne yapıyorsun?
Leyla'ya gidiyorum. Var mı diyeceğin?
Ya ne diyorum ben bu saattir?
Ne dersen de. Böyle bir günde çocuğumun yanında olamazsam nerede kalır benim analığım ha?
İzin vermiyorum Hayriye, işte o kadar.
Ben de istemiyorum zaten. Evladımı görmeme engel olamazsın. İşte o kadar.
Bak kapıdan çıktığın andan itibaren benim bir daha yüzümü göremezsin. Sana söylüyorum Hayriye. Bak bir daha beni göremezsin.
Fena köpürdü. Dur ben götüreyim seni yengem.
İstemem.
Bırakmam vallahi. Dur, arabanın anahtarını alıp geliyorum.
Alo.
Babacığım.
Efendim.
Ne oldu?
Daha ne olsun kızım? Daha ne olsun? Bitmişim ben. Kimsenin gözünde şu kadarcık değerim kalmamış da haberim yokmuş.
Ne oldu? Kime sinirlendin?
Kimse beni kale almıyor artık. Kimseye lafımı dinletemiyorum. Herkes başına buyruk olmuş. Bana rağmen herkes bildiğini okuyor. Bana rağmen oluyor bütün yanlışlıklar. Boşa konuşuyorum ben. Kimsenin umurunda değil söylediklerim.
Sakin ol lütfen. Anlat.
Anlatacak bir şey yok. Yapma etme dedim annene. Dinlemedi. Kalktı gitti kızına. Koşa koşa.
Necla'ya mı?
Ona gitti. Leyla'ya.
Adını bile anmayacaksın dediğim halde çiğnedi beni gitti.
Fikret!
Sinirlenme ne olur. Hastalanırsın yine.
Yeter artık. Burama kadar geldi. Çocuk gibi kandırılmaktan, oyalanmaktan bıktım.
Fikret!
Hadi bakalım. Ben de dediğimi yapıyorum şimdi. Arkamdan sürekli iş çevirmek neymiş görsünler.
Babacığım.
Saygısızlık diz boyu. Hilenin, riyanın haddi hesabı yok.
Fikret!
Konuşamıyorum şimdi. 5 dakika sonra arayacağım, tamam mı? 5 dakika.
Arama, çıkıyorum ben.
Nereye?
Çıkıyorum işte.
Fikret diyorum, öldün mü ho?
Geliyorum. Gitme bir yere. Arayacağım birazdan. Lütfen sakin ol. Lütfen.